Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hayat pahalılığı ile ilgili söze girerken dedim hani bu başlıklara siyaset kurumu çok fazla girmiyor ya da girdiğinde çok yüzeysel bir şekilde işte biz gelirsek çözeriz şeklinde. Hayat pahalı, ekonomik bir sıkıntı var, küresel bir sıkıntı var. Fakat bu küresel anlamda reel sektörün ve dar gelirlerin çok ciddi sıkıntılar yaşadığı dönemde Salı gününden bu yana Ege bölgesindeki ziyaretlerimize devam ediyoruz. Ağır pandemi şartlarının hafiflemesinden sonra geçtiğimiz yıl Temmuz ayından itibaren memleket gezilerine başladık. Bir yıldır bu gezilerimizi sürdürüyoruz. Dün itibariyle Denizli'deki temaslarımıza başladık. Ondan önceki gün Uşak'ta, daha öncesinde de Manisa'daydık. Buradan inşallah Aydın ilimize, oradan da İzmir'e geçeceğiz. Memleket gezilerimiz devam edecek. Gittiğimiz yerlerde toplumun farklı kesimleriyle bir araya gelip memleketin fotoğrafını olabildiğince objektif bir şekilde çekmeye çalışıyoruz. Durum nedir? Vatandaşın gündeminde ne var? Bunu tespit etmeye ve o sorunlara ilişkin kendi çözüm önerilerimizi izah etmeye gayret sarf ediyoruz. Denizli'de de esnafı ziyaret ettik. Sanayi ve Ticaret Odamızı ziyaret ettik. Bazı nokta ziyaretlerimiz oldu. Kendi teşkilatlarımızla bir araya geldik. Gençlerimizle, gençlik kollarıyla bir araya geldik. Şunu söyleyebilirim ki memlekette siyasetin gündemiyle halkın gündemi bir türlü örtüşmedi, örtüşmüyor. Bir siyasi partinin genel başkanı olarak bunu söylüyorum. Siyasetin gündeminde halen falanların ya da filanca partinin adayı kim olacak, seçim hangi tarihte yapılacak diye tartışmaları devam ediyor. Ama vatandaşın işçisiyle, işvereniyle, işsiziyle, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle memleketin gündeminde en fazla yer alan konu hayat pahalılığı. Yani ekonomi üst başlığı altında toplayabileceğimiz bazen eleman bulamama, bazen iş bulamama, bazen ücretlerin yetersizliği, bazen esnafın işinin iyi gitmemesi, bazen kiraların yüksekliği, bazen faturalar ama dediğim gibi ekonomi üst başlığı altında toplayabileceğimiz sıkıntılar ve şikayetler.
Siyaset erbabı, yani meslektaşlarımız, yani halkın sorunlarını çözmek pozisyonunda olan ya da çözüm önerileri geliştirmek pozisyonunda olan ehli siyaset ise ya bu konulara girmiyor ya da bu konulara girdiğinde kendi çözüm önerilerinin ne olduğunu halkın anlayabileceği bir dil ile izah etmiyor. Bir vatandaş bir gün şöyle bir anekdot anlatmıştı. Eşiyle birlikte yolculuk yaparken konu ekonomiye gelince bey demiş, şimdi benim anlayabileceğim bir dil ile söyle. Şimdi domatesin fiyatı mı ucuzlayacak yoksa bizim gelirimiz mi artacak? Biz rahatça domates alacağız. Vatandaş bunu soruyor. Sanayi Ticaret Odamızı ziyaret ettik. Denizli bir sanayi kenti. Çok farklı üretimleri olan ve ihracatta önemli bir paya sahip olan bir ilimiz. Sanayicimiz kalifiye eleman bulamamaktan şikayet ediyor. Gençlerimiz iş bulamamaktan şikayet ediyor. Dün gece gençlerle bir araya geldik. Bu sorunu tekrar konuştuk. Üniversiteyi bitiren ve iş bulamayan gençlerimiz var. Bu eğitimin plansız olduğunu çok bariz bir göstergesi. Bazı branşlarda eğer aranan elemanlar bulunamıyorsa, bazı bölümlerden mezun olan gençlerimiz ise iş bulamıyorsa, çare yurt dışına gitmekte, orada iş aramakta arıyorsa sorun var ve bu sorunun farkına varıp mutlaka çok ciddi tedbirler geliştirmek gerekir. Hayat pahalılığı ile ilgili söze girerken dedim hani bu başlıklara siyaset kurumu çok fazla girmiyor ya da girdiğinde çok yüzeysel bir şekilde işte biz gelirsek çözeriz şeklinde ama nasıl çözeceğini söylemeden üstünkörü açıklamalarla geçiştiriyorlar. Hayat pahalı, ekonomik bir sıkıntı var, küresel bir sıkıntı var. Fakat bu küresel anlamda reel sektörün ve dar gelirlerin çok ciddi sıkıntılar yaşadığı dönemde Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahminini %42.8'den %60.4'e çıkarttığı bu dönemde, aynı dönemde bankalar ikinci çeyrek kar tahminleri açıklandı. Bazı bankalar net karlarını açıkladılar. Son bir yılda bankaların karlarını 5'e katladıklarını anlıyoruz. Sadece Mayıs ayında bankacılık sektörünün Türkiye'de kar artışı %742. İlk 5 ayda toplam %434 kar artışı sağlamışlar.
Şimdi bu rakamları niye verdim? Sıkıntılar var ama bu sıkıntılara çözüm getirmek isteyenler bu sistemin içerisinde sadece rakip siyasi parti veya diğer bloktaki veya ittifaktaki partileri eleştirmek suretiyle bu işe çözüm getireceklerini düşünüyorlar ama sistem bu olduğu müddetçe, bu sömürü çarkı devam ettiği müddetçe kazanan sermayedar, kazanan daha doğrusu kapitalist para sahibi, yani finans sektörü, yani bankalar, kaybeden risk alıp üretmeye çalışanlar, alın teri, emek ortaya koyarak bir şeyler üretenler, dar gelirli vatandaşlar, çiftçiler, köylüler, ziraatle memleketin insanının karnını doyurmaya çalışanlar. Sistem değişmediği müddetçe, yani finans ekonomisinin baş tacı edildiği, reel sektörün üvey evlat muamelesi gördüğü, emeğin kıymetinin bilinmediği bu sistemde kriz olmasa da para babaları kazanıyor. Kriz olduğunda herkes kaybederken onlar daha fazla kazanıyor. Bu nedenle biz HÜDA PAR olarak diyoruz ki sistemin işleyişi masaya yatırılmadan, buna bir neşter atılmadan bu kriz geçici bir süreliğine biraz daha devam edecek, belki hafifleyecek ama 3-5 yıl sonra, 8-10 yıl sonra bir daha kendini tekrar edecek ve her krizde yine dar gelirlinin cebinden çıkanlar büyük paraların sahibi olan küresel sermayedarlara ya da Londra'daki küresel tefecilere akacak. Önce bunu tespit etmek gerekiyor. Vatandaşın gündemindeki bu hayat pahalı ve geçim zorluğundan başka meseleler de var. Mesela çözülen aile bağları, artan boşanma oranları, yıkılan, dağılan yuvalar. Önceki gün Uşak'taydık. Orada ilkokul öğrencileri arasında yapılan bir araştırmada her 5 öğrenciden birisinin ebeveynlerinin ayrı yaşadığını dile getirdiğini söylediler arkadaşlar. Bu çok yüksek bir rakamdır arkadaşlar. Memlekette eğer aile bağları çözülürse, eğer aile kurumu çökerse milleti ayakta tutmanın bir yolu kalmaz. Hangi kurumunuz çökerse çöksün, onun yerine belki alternatif kurumlar getirebilirsiniz. Ama aile kurumunun yerini tutacak başka bir kurum yoktur. Ve eğer aile çökerse gerçekten o zaman toplumun geleceği karanlıktır. Niçin biz bu duruma geldik? Aile neden çöküyor? Boşanmalar neden bu kadar kolay? Neden bu kadar sık? Neden eften püften sebeplerle eşler birbirine tahammül edemiyor, ayrılıyorlar? Neden aile içi şiddet vakalarının önüne geçilemiyor?
Neden evlilik yaşı sürekli daha ileriye, daha ileri yaşlara doğru gidiyor? Bunların üzerinde çok ciddi şekilde düşünmek gerekir ve mutlaka bu konunun da siyasetin gündemine girmesi gerekiyor. Ama biraz önce dediğim gibi halkın gündemiyle siyasetin gündemi bir türlü örtüşmedi. Bir türlü bu nedenle vatandaş bu sorunun nasıl çözüleceğine dair bir reçete görmedi, okumadı. Bir diğer husus, gençliğin arasında hızla yayılan bir uyuşturucu müptelalığı var. Hatırlarsanız geçen sene bir ilimizde adli emanette bulunan uyuşturucuların adli emanetten sorumlu müdür tarafından yeniden piyasaya sürüldüğü ve satıldığı haberi çıkmıştı. Geçtiğimiz günlerde başka bir ilimizde terör suçlarını soruşturmakla görevli bir savcının emniyet içerisinde yuvalanmış bazı kişilerden oluşan bir şebeke kurdu ve uyuşturucu işi yaptığı açığa çıktı. Bir memleket düşünün ki orada savcılardan birisi bu işi yapabiliyor ve şebeke elemanı olarak polis memurlarını kullanıyor. Bir başka yerde adliyede kendisine teslim edilen uyuşturucu maddeleri muhafaza altına almak ve yeri zamanı geldiğinde imha etmekle görevli olan kişi bunları tekrar piyasaya sürüyor ve gençlerimizi zehirliyor. Eğer buna çok ciddi bir tedbir alınmaz, ciddi anlamda çözüm üretilmezse korkarım ki yakın bir gelecekte çok geç kalmış olacağız. Belki şu pandemi döneminde Covid-19 hastalarını tedavi etmek için kurulan özel hastaneler gibi uyuşturucu müptelalarını tedavi edecek sağlık merkezleri kurmak zorunda kalacağız. Gidişat iyi değil, hayra alamet değil ama siyasette bir kayıkçı kavgası gırla gidiyor. Bütün bu sorunlar yaşanırken bir de memlekette ısrarlı ve bilinçli bir şekilde bir yabancı düşmanlığı körüklenmeye çalışılıyor. Özellikle de güneyden ya da doğudan gelenler, yani Suriye'den, Irak'tan ya da Afganistan'dan, ya Türkiye'nin doğusundan memleketimize gelenler sanki istilacıymış gibi, sanki düşmanmış gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Değerli basın mensupları, hatırlarsınız yine Suriye'den ya da işte Türkiye'nin doğusundan veya güneyinden, oradaki ülkelerden gelip Avrupa'ya gitmeye çalışırken kucağındaki çocukla bir gazeteci kılığındaki insanlıktan nasibini almamış birisinin çelme taktığı ve yavrusuyla birlikte yere düşen o kişinin görüntüsünü herhalde hafızalarınızdan silmemişsinizdir. Hepimizin yüreğini yaralamıştı o.
Ama aynı Batı, Rusya-Ukrayna arasında gerginlik ve çatışma başlayınca Ukrayna'dan gelenler de bizim gibi sarı saçlı, mavi gözlü ya da yeşil gözlüdür. Bunlar ölümü hak etmiyor diye diğer mültecileri geri iterken her gün öldüren Batı dünyası onlara kucak açmıştı. Onları sıcak çorbalarla, battaniyelerle karşılamıştı. Olması gereken budur. Darda olan insana yardım edilir. Onlar kendilerine benzeyenlere bu muamele yaparken esmer tenli, siyah saçlı olanlara farklı bir muamele yaptılar. Onlar bunu yaptılar, anladık. Peki bize ne oluyor? On yıllardır bizim sahillerimizde Avrupa'dan gelip orada mülk alan, oraya yerleşen insanlar var. Ve onlar gelirken kendi kültürleriyle, kendi yaşam biçimleriyle geliyorlar. Hiç kimse de itiraz etmiyor onlara. Ama daha 100 yıl önce aynı sınırlar içerisinde yaşadığımız, dedeleri bizim dedelerimizle birlikte Çanakkale'de şehit düşmüş insanlar geldiğinde onlar sanki bizim düşmanımızmış gibi muamele yapıyoruz. Bu doğru bir şey değil. Bu körüklenen yabancı düşmanlığı adeta memleket sathına benzin dökmektir. Bunun hazırlıkları yapılıyor. Ve bu benzin her tarafa döküldükten sonra belki birileri zamanı geldiğine karar verdiğinde bir kibrit yakacak, bir kıvılcım atacak ve belki memleket yangın yerine dönecek. Allah muhafaza etsin. Bu tehlikeli oyunların mutlaka farkında olmak gerekir ve bu şekilde birilerini ötekileştirici, birilerini düşmanlaştırıcı söylem kullananlara karşı teyakkuzda olmamız gerekir. Sadece yurt içinde mi gerginlik? Sadece yurt içinde mi kaos planları var? Hayır. Biliyorsunuz bir müddet önce Irak Kürdistan bölgesinin Dohuk vilayetinin Zaho şehri ilçesi yakınlarında bir yerde havan topuyla bir saldırı oldu. Orada 9 masum sivil vefat etti. Aralarında bir yaşında bir çocuk da vardı. Arkasından biliyorsunuz geçtiğimiz gün Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu'na bir saldırı oldu. Uzun süredir hükümet kurulamıyor. Sadr yanlıları sokağa dökülüp meclisi bastı. Maliki elinde silahla güvenlik görevlileriyle birlikte sokakta yürürken basına poz verdi. Sadece Türkiye'de değil, bütün olarak bölgemizde, civar ülkelerde de bir kaos planı şu anda adım adım yürürlüğe konuyor. Bizim bütün bu olanlara karşı öteden beri söylediğimiz bir şey vardır. Kendi bölgemizde, kendi coğrafyamızda ya da civarımızda İslam coğrafyasının herhangi bir yerinde birbirlerine komşu olan insanlar aralarındaki sorunları hem iç hem de ülkeler arası sorunları mutlaka kendi aralarında diyalogla, barışçıl yöntemlerle, sulh yöntemlerle çözmek zorundadırlar. Eğer gerginliği artırıcı adımlara devam ederlerse, sıcak çatışmalar bölgeye yayılırsa ya da iş emperyalistlere havale edilirse ya da Amerika veya Rusya ya da diğer küresel emperyalist güçler hakem olarak bu işe çözüm bulsun, gelsin aramıza gitsin denirse, böyle bir tavır takınılırsa, şunu herkes bilmeli ki ne Batı emperyalizmi ne Doğu emperyalizmi hiçbirimize dost değil ve hiçbirisi buradaki halkların hiçbirinin iyiliğini istemez. Bu bilinçte olmalı. Aradaki sorunlar büyümeden mutlaka aklı selimle, serin kanlılıkla meselelere yaklaşmalı. Bu fitnecilere, ortalığı karıştırmak isteyenlere prim vermeden bu meselelere bir çözüm bulunmalı diyoruz. Değerli basın mensupları, benim kabaca, kısaca söyleyeceklerim bunlar. Bu bahsettiğim başlıklar ya da sizin gündeminizdeki diğer başlıklarla ilgili sorularınız varsa inşallah onlara da cevap vermeye gayret sarf ederim.
Mustafa Karapınar, hoş geldiniz. Genelde partinizin oy dağılımına bakıldığında Doğu bölgelerinde biraz daha fazla oy aldığı görülüyor. Parti kitle partisi mi yoksa sadece bir bölgeye ait bir parti mi? Denizli'deki izlenimlerde nasıl bir sonuç vardınız?
Sadece belli bir bölgede siyaset yapan, sadece belli bir bölge insanına hitap eden, sadece belli bir dili konuşan ya da belli bir inanca mensup insanlara hitap eden bir siyasi hareket değiliz. Dikkat ettiyseniz biraz önce bahsettiğim meseleler genel anlamda bütün ülkeyi ilgilendiren, bütün ülke insanını ilgilendiren, hatta yurt dışındaki bazı sorunları, çevre ülkeleri ilgilendiren sorunlarla da ilgili görüşlerimi paylaştım. HÜDA PAR'ı takip edenler, bizi takip edenler, bizim memleketin bütün meseleleriyle ilgili olduğumuzu ve bütün meselelere dair çözüm önerileri geliştirdiğimizi ve bunu halkımızla paylaştığımızı görür. Biraz önce söyledim. 4 gündür Ege bölgesindeyiz. 3 gün daha buradayız. Hafta sonuna kadar burada kalacağım. Memleketin 7 coğrafi bölgesinin tamamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve her ilde aday gösterdik. 2018 seçimlerinde seçimlere katıldık ve her yerden oy aldık. Bu anlamda birileri ısrarla bizi bir bölgeye hapsetmeye çalışsa da inşallah biz her gün insanımızla irtibat kurup, onlarla temas kurup, onların sorunlarına önerdiğimiz çözümleri kendileriyle paylaşıp HÜDA PAR'a olan desteği büyütmenin yolunu arayacağız ve inşallah Rabbim fırsat verirse memleketin meselelerin çözümü için ama her taraftaki herkesin sorunlarını çözmek için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyacağız.
Sorunuzun devamında Denizli ile ilgili izlenimler vardı sanırım. İki gündür buradayız. Gelirken Cemiyet Başkanımız sordu, Denizli'yi nasıl buldunuz? Ben çok sıcak dedim. Evet, belki yılın en sıcak günlerinde buraya denk geldik. Denizli dediğim gibi bir sanayi kenti. Sokakta dolaştık. Belki halinden en az şikayet eden şehirlerden bir tanesi olarak gördüğümü söyleyebilirim. Sanayi odasıyla oturduk, konuştuk. Yönetim kuruluyla ve başkanıyla birlikte. Çok fazla bir şikayetleri yoktu. İşlerin yolunda olduğunu, bazı sıkıntıların olduğunu, bunların da geçici olduğunu söylediler. Esnafla görüştüğümüzde esnafın sıkıntısı Türkiye genelinde aynı. İşlerin çok iyi olmadığından bahsediyorlar. Fakat bu şikayetler diğer illere oranla Denizli'de biraz daha azdı diyebilirim. İşsizlik oranı sanayi kenti olması dolayısıyla Türkiye ortalamasının altında bir şehir. Umarım bu hali devam eder. Yani üretime devam eder. Ülke ekonomisine daha fazla katkıda bulunur. İşsizlik, var olan işsizlik de sona erer. Ama gençlerin o sorunları dediğim gibi var. Esnafın sıkıntıları var. Esnaf sattığını yerine koyamamaktan veya sürekli cirosunun düşmesinden, vatandaşın alım gücünün yokluğundan dolayı. Ama bir de Denizli'de şunu gördüm. Bir kadıncağız bizi bu Suriyelilerden ne zaman kurtaracaksınız dedi. Ne oldu dedim. Bizim alt katta bir Suriyeli var. Ben bir çocuk bakamıyorum. Onun 5 çocuğu var. 6.'sı da karnında dedi. Tebessüm ettim. Doğrusu ne diyeceğimi şaşırdım. Yani o vatandaşımız ne demeye çalıştı? Doğrusu ben onu da tam olarak anlayabildiğimi söyleyemem. Acaba bunların nüfusun hızla artışından dolayı bir istilaya uğrama korkusundan mı bahsetti? Ya da niçin bu kadar çocuk yapıyorlar? Bir tane iki tane ile neden yetinmiyorlar? Nasıl bakıyorlar? Biz bir çocuğa zor bakıyoruz. Bunlar bu parayı nereden getiriyoruz demek istedi. Çünkü arkasından şunu da söyledi. Ben bir poşetle gidip alışveriş yapıyorum, onu dolduramazken onlar alışveriş sepetini tıka basa doldurabiliyorlar. Parası var ki dolduruyordur. Herhalde bilmiyorum. Eğer bizim paramızı çalıyorsa belki ona tepki göstermek gerekir. Bu biraz önce söylediğim gibi o körüklenen mülteci düşmanlığı ya da Suriyeli düşmanlığı diyelim ya da belki daha öteye yarın bir gün bu Arap turistlere de yönelebilir. Bunun etkisinin denizde biraz fazla oluşmuş olmasına mı işarettir? Bunun gibi bir iki örnekle karşılaştım. Doğrusu ben daha önce şimdiye kadar benzer tepkilerle başka yerlerde de karşılaştım ama bu derece ve bu kadar nasıl diyeyim hani çocuk sayısıyla ya da alışveriş sepetindeki gıda maddelerinin miktarıyla bu işe yaklaşanı ben görmemiştim başka yerlerde. Bu da beni şaşırttı diyebilirim.
Diğer muhalefet partileri genelde Oral Can Tatar, Ege Ön Haber.
İsminizi
Diğer muhalefet partileri Türkiye'deki tüm problemleri siz gibi sayıyorlar ama bunun temel probleminin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğunu söylüyorlar. Siz aynı kanıda mısınız? Bu sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Bir de şunu sormak istiyorum. Örnek veriyorum, herhangi il veya ilçeden ya da belediye seçimleri olur ya da milletvekilliği seçimleri olur. Aday çıkaramadığınız durumda Cumhur İttifakı'nın adayını mı desteklersiniz, yoksa Altılı Masa'nın adayını mı desteklersiniz ya da herhangi başka bir partinin adayını mı desteklersiniz?
biz inşallah kendi adaylarımızı çıkarıp kendi adaylarımızı destekleyeceğiz.
Çıkaramazsanız?
Çıkaramazsak o zaman adayların durumuna bakacağız. Yani peşin peşin toptancı bir şekilde şu partinin adayları veya şu bloğun adayları iyidir, şunlar kötüdür diye bir şey bugün de bizim söylememiz mümkün değildir. Hiçbir partinin bütün adayları çok iyi adaylardır diye peşin bir şey söylemek, kendi kendini bağlamak bence akıl kârı değildir. Eğer ben seçime giremeyeceksem, benim partim seçime giremeyecekse diğer adaylar arasında memleket için en faydalı olacağına inandığımız kimse ona destek veririz ya da seçmenimizi kendi tabanımızı serbest bırakırız. Deriz ki siz kendi bölgenizde mevcut adaylardan hangisinin memlekete, millete, o şehre nasıl bir katkı vereceğini daha iyi bilirsiniz. Serbestsiniz, istediğinize oy verebilirsiniz de diyebiliriz. Bu yani ihtimaller üzerine konuşursak belki çok uzar ama özetle şunu söyleyeyim. 2012 yılının Aralık ayında partimizi kurduk. 15 ay sonra seçimler oldu. Biz 2014 yerel seçimlerine katıldık. 2015 genel seçimlerine de 2018 seçimlerine de katıldık. İnşallah bu önümüzdeki seçimlere de katılacağız. Yani seçimlere katılmama gibi bir şey gündemimizde yok şu anda. Seçime katılma yeterliliğimiz de vardır. Partimizi kurduktan 6 ay sonra seçime katılma yeterliliğine sahip partilerden birisi olduk ve bu yeterliliğimizi sürdürüyoruz. Tabela partisi değiliz. İnşallah her gün üstüne koyarak partimizi büyüterek yolumuza devam edeceğiz. Şimdi sorun Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden mi kaynaklanıyor? Biraz önce ben sistem dedim ama benim sistemden kastım bu değil. Sorun kapitalist ekonomik sistemden kaynaklanıyor. Şimdi şu anda bir ekonomik kriz var. Sadece Türkiye ile ilgili değil, dışarıda da bir sıkıntı var. Ama 2011'de bir kriz daha yaşanmıştı. O zaman Türkiye'de parlamenter sistem vardı. 2001'de bir kriz daha yaşanmıştı ve o kriz bugünkü iktidarı iktidara getirmişti. O dönem hükümet olan partilerin tamamının baraj altında kalmasına yol açmıştı o kriz. İşte bu kapitalist ekonomik sistem, yani modern kölelik sistemi, yani emeğin sömürüsü, insanların sömürüsü, ülkelerin yeraltı yerüstü kaynaklarının sömürülmesi sistemi Bir kriz üretiyor. Düzenli aralıklarla, belli periyotlarla. Bu periyotlar genellikle 8-10 yıl aralığında oluyor. Bazen daha dar periyotlarda da kriz çıkıyor. Ve yaşanan her krizde mutlaka zenginlerin lehine, dar gelirlerin, fakirlerin ya da az gelişmiş ülkelerin aleyhine bir sonuç ortaya çıkıyor. Şu pandemi döneminde 3.2 trilyon dolar fakir fukaranın cebinden para çıktı ve küresel sermayedarların dolar milyarderlerinin cebine 3.2 trilyon dolar para aktı. İşler tıkırında işleyince zaten sistem onlara çalışıyor ama belli aralıklarla üretilen krizler, ben buna üretilen krizler diyorum. O üretilen krizler daha büyük sermaye akışlarını o büyük para babalarına gerçekleştiriyor. Bu anlaşılmadan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bir daha parlamenter sisteme de dönsek, parlamenter sistemden sonra yarı başkanlık sistemini de getirsek, onu kaldırıp krallık da getirsek, onu kaldırıp federasyon sistemi de getirsek, her ne getirsek getirelim, kapitalist ekonomik modeli uyguladığımız müddetçe 8-10 yılda bir kriz yaşamaya devam edeceğiz. Biz böyle bakıyoruz. Ben teşekkür ediyorum. İlginiz için, katılımınız için, sorularınız için.